Sadece on dakikalık bir işlem sonunda toplamda yüz yirmi altı T L kazandım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlere nasıl bir uygulama sayesinde maddi gelirinizi sağlayabileceğinizi, nasıl çok kolay bir şekilde para kazanabileceğinizi göstereceğim. Telefon modelinizin hiçbir şekilde önemi yok. İsterseniz Apple, isterseniz Android, isterseniz de herhangi bir tabletiniz olsun. Bu uygulamayı indirebildiğiniz sürece istediğiniz şekilde para kazanabilirsiniz. Ben sizlere bu videoda nasıl çok kolay bir şekilde para kazanabileceğinizi göstereceğim. O YouTube'daki diğer içerikler gibi yok siteyi çevirin bu kadar para kazanın, şöyle yapın bu kadar para kazanın tarzı bir şey göstermeyeceğim. Tamamen hiçbir şey bilmeden nasıl çok kolay bir şekilde para kazanabileceğinizi göstereceğim. O yüzden videoyu atlamadan dikkatlice izleyin arkadaşlar. Gerçekten bu yöntemlerden sonra parayı kazanabileceksiniz. Video içerisinde sizlere iki gün içerisinde kazandığım parayı da göstereceğim. Çekme yöntemini de göstereceğim. İsterseniz Papara, isterseniz herhangi bir banktan da çekebilirsiniz. Uygulamayı açıklama linkini koyuyorum arkadaşlar. Açıklama linkinden bu uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulamaya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda kanala abone olmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Önceki kanalım kapandı. Yeni kanala geçtim. Bu kanalda abone olursanız teşekkür ederim. Hiç uzatmadan videoya geçeyim. Arkadaşlar indireceğimiz uygulama var mı? Bu uygulama linki zaten açıklama kısmında mevcut. Uygulamamıza giriş yapıyoruz. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir menü geliyor. Burada arkadaşlar herkes bir ilan veriyor. Bu ilanlar şu şekilde ilerliyor. Dijital hizmetler, taşıma kurye, ustalık, profesyonel masaj, evcil hayvan bakımı. Siz isterseniz bunlardan birisini de yapabilirsiniz. Ama benim göstereceğim şey tamamen zahmetsiz, hiçbir şey bilmeden sallamasyon bir şekilde tabiri caizse bu şekilde para kazanmayı göstereceğim sizlere. İlk başta aşağıdaki bölümden giriş yap butonuna basıyoruz. Giriş yap butonuna bastıktan sonra buradan kayıt ol bölümü var. Buraya giriyoruz. Üst kısma telefon numaramızı yazıyoruz. Alt kısma isim, soy isim ve cinsiyetimizi giriyoruz. Cinsiyet kısmı arkadaşlar çok önemli. Cinsiyet kısmınızı sakın ola ki farklı bir cinsiyet ya da belirtilmemiş cinsiyet olarak girmeyin. Gerçekten de cinsiyetiniz neyse onu girin. Bunu girdikten sonra aşağıda kullanıcı sözleşmesini okudum ve anladım tuşuna basıp kayıt ol deyin. Benim bir hesabım var. Ben bu hesabıma girip geri geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sizlere yapacağınız adımları gösteriyorum ve vereceğiniz hizmeti de göstereceğim arkadaşlar.
Şu anda benim ve aktif olarak bir hizmet vermekteyim. Bu hizmetim arkadaşlar fal bakma üzerine bir hizmet. Fal konusunda gerçekten hiçbir bilgim yok. Fal bak, e, fal baktıranlardan da çok dalga geçiyordum. Ben de bunu maddi bir yöne çevirmeyi düşündüm arkadaşlar. Bu yönden de buradan ilan verdim arkadaşlar. Buranın da kadın oranı yüksek olduğu için fal baktırmak isteyen insanların sayısı gerçekten çok fazla arkadaşlar. Ben buradan fal ilanımı verdim. Peki bu ilanı nasıl vereceğiz? Şimdi sizlere bunları teker teker göstereceğim ve inandırıcı olması gerekiyor fal bakma işleminizin. Ben şu anda bu uygulamayı indirdikten ertesi günde arkadaşlar iki kişiye hizmet sattım. İki kişiye hizmet satarak toplamda arkadaşlar şurada hemen yazma yazıyordur. yüz yirmi altı T L kazandım. yüz yirmi altı T L'de gerçekten hani beş dakikanızı alıyor. yüz yirmi altı T L kazanıyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir şey. Ben bilerek fal fiyatlarını düşük tuttum video çekebilmek için. Siz istediğiniz miktarı girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size nasıl hizmet vereceğinizi uygulama üzerinden göstereceğim. Uygulama üzerinden göstermeden önce profil kısmını doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesap bilgilerim kısmında sizden sadece isim soyisim bir de profil fotoğrafı istiyor. Ben internetten herhangi bir profil fotoğrafı aldım. Bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki karşı tarafın ilgisini çekebilecek bir profil fotoğrafı olması yeterli. Alt kısma banka bilgilerinizi giriyorsunuz. Eğer bir banka hesabınız yoksa bunu Papara üzerinden de çekebilirsiniz. Ee, bu işlemi yapamayan bir kişiler varsa yorumlar kısmında belirtirlerse hepsiyle teker teker yardımcı olacağım. Ondan sonra arkadaşlar kimlik doğrulamanıza hiç gerek yok. Ben kimlik doğrulamadan hizmetimi verdim. Hizmetimi verdikten sonra paramı da çok kolay bir şekilde çektim arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl hizmet vereceğinizi göstereceğim. Sol en aşağı köşede hizmet ver butonu var. O hizmet ver butonuna bir kez basıyoruz ve karşımıza böyle bir kısım çıkıyor arkadaşlar. Benim en üst kısımda hizmetim zaten duruyor, görüyorsunuz. Ee, bu hizmetten bir tane daha vereceğiz. Yukarıdan artı tuşuna basıyoruz. <clears throat> Artı tuşuna bastıktan sonra sizlere burada bir sürü baloncuk veriyor. Bunları detaylı bir şekilde dolduracağız. Yaptığım her şeyi teker teker yapın arkadaşlar. Yukarıda henüz fotoğraf eklenmedi diyor. Bu fotoğrafı eklemenize çok gerekmiyor arkadaşlar. İsteyen ekleyebilir, isteyen ekleyemez, eklemeyebilir. Bunu hani kişinin ilgisini çekebileceği şekilde dizayn etmeniz gerekiyor. En üst bölüme kategori seçiniz diyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kategori var. Bunlar hakkında da bir bilginiz varsa bu konular hakkında da siz kendinize e, hizmet verebilirsiniz. Ben buradan fal ve astroloji bölümünü seçiyorum. Sonra alt kategori olarak her türlü fal diyorum. Biz buraya çünkü bir sürü fal çeşitleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Hizmet açıklaması kısmını burayı güzel bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Güzel bir şekilden kastım nedir? Kişinin ilgisini çekebilecek, eğitim aldığınızı belirtecek bir şey. Ben mesela önceden herhangi bir eğitim almadım. Dediğim gibi dalga geçiyordum. Ama açıklama kısmına ne yazdım? Macaristan'dan aldığım yirmi beş seanslık ders sonunda yarı profesyonel şekilde kahve ve rüya falı bakıyorum. Online üzerinden bakıyoruz. Fal işi ciddi bir iştir. Her gözü gören kişi fal bakamaz. Lütfen güvendiğiniz kişilere baktırınız. Bunun gibi böyle detaylar vererek karşı tarafı hem böyle kendinize çekip hem de başka bir kişiye gitmesini engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşağı kısımda da Macaristan'dan nasıl eğitim aldığımı falan filan onları yazdım. İsterseniz ben bunu size yorumlar kısmında verebilirim arkadaşlar. Oradan isterseniz bu metni size atabilirim. On, tekrardan ilan verme kısmına geliyorum. Hizmet açıklaması kısmını yazdınız benim dediğim şekilde ya da kendi kafanıza göre. Hizmeti kimler görebilsin kısmını herkes işaretliyoruz arkadaşlar. Sadece kadın ya da sadece erkek değil. Belki fal baktırmak isteyen bir erkek vardır ve bu sizin ilanınızı görmesini yardımcı olacak. O yüzden buradan herkesi işaretliyoruz. Hizmet konumu önemli değil. Sadece konumunuzu bir kez açıp kapattığınız zaman yakın çevrenizdeki kişiler sizin isminizi tabii ki de bilmiyorlar. Bunu yanlış anlamayın, yerinizi bilmiyorlar. Sadece olduğunuz konumun yakındaki kilometrelerce kişiler sizlerin e, buradan hizmetinizi görebiliyor. Bu genelde bakım işleri falan onun için açılıyor. Ama burada zorunluluk kastetmemiş herhalde. O yüzden çok da açmamıza gerek yok. Anahtar kelimeler kısmı. Anahtar kelimeler kısmı önemli arkadaşlar. Neden önemli? Siz herhangi bir şekilde YouTube'a video attığınız zaman bunun anahtar kısmı. Mesela ben YouTube'a yazıyorum ki internet üzerinden para kazanma. Bir kişi YouTube'a internet üzerinden para kazanma yazdığı zaman karşısına ben çıkıyorum. Bu da onun işine yarıyor arkadaşlar. Siz buraya fal baktırıyorsanız ki eğer fal, fal bakımı, düzgün yazamadım, fal bakımı, buraya istediğiniz şekilde astroloji, fal bakımı, ücretsiz fal bakımı, paralı fal bakımı bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada lokasyon diyor. Lokasyonun işte çok bir önemi yok. Ya da siz kendinize göre yapabilirsiniz. Burada yetkinlik belgesi bölümü var arkadaşlar. Şimdi biz yukarıda Macaristan'dan aldığımız eğitim yazdık ya. Bunun belgesini isteyebilirler belki diye isteyen kişi koyuyor. Ben koymadım. Koymama rağmen satış yaptım. Siz de istiyorsanız internet üzerinden belge oluşturabilir. İlanınızı da ekleyebilirsiniz. Ama ben belge almama rağmen ben buraya belgemi eklemedim. Bunda hiçbir sıkıntısını yaşamadım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Fiyatlandırma kısmı arkadaşlar, buraya da alacağınız ücreti yazacaksınız. Hizmet kategorisi fa-, e, diyelim ki mesela buraya kahve falı.
Fal çeşitlerinin bir sürü yöntemi var arkadaşlar. Yok rüyaymış, yok suymuş, yok tarotmuş, yok kahve falıymış. Burayı siz doldurabildiğiniz kadar doldurun. Sonuçta karşınızdaki kişi de çok bir şey bilmiyor sonuçta. O sadece kendisini tatmin etmek için burada geliyor fal baktırıyor. Siz oraya kahve falı yazın. Fiyat kısmını dediğim gibi kafanıza göre yazabilirsiniz. İsterseniz düşük miktar yapıp sürümden kazanabilir ya da yüksek miktar yapıp sadece dersiniz ki bana haftada bir kişi gelsin ama bir kişi de çok yüksek para ödesin deyip buraya istediğiniz parayı yazabilirsiniz. Ama benim önerdiğim para seksen ile yüz arası. Tam da buraya yüz yazmayın, doksan dokuz küsuratlı bir sayı yazın. Kişinin bu şekilde yüksek fiyat olmadığını gösterir ama normalde zaten bir lira eklese yüz lira olacak. Ben buraya seksen T L giriyorum. Sonra yukarıdan kaydet kısmına basıyorum arkadaşlar. Haritaya tıklayarak hizmetini vereceğim mesafe belirsin. Yani bu harita kısmını diyor. Buraya ben bir kez basıyorum. Buradan tamam diyorum. Kaydet diyorum arkadaşlar. Hmm. Benim seçmiş olduğum kategoriden zaten hizmetim olduğu için şu anda sallayayım buradan. Ben bir kez daha fal şeyi verdiğim için bir daha vermeme izin vermiyor fal olarak. Ben bu, o yüzden buraya oto tamir yazdım. Yanlış anlamayın, siz fal olarak verebilirsiniz. Buraya kaydet dedikten sonra ödeme kısmı geliyor arkadaşlar. Bu kısımda size yapacağınız şeyi söylüyorum. Bu kısım gerçekten çok önemli. Burada vereceğiniz miktar arkadaşlar burada yazan miktar değil. Yanlış anlamayın. Size açıklamadaki vereceğim kodu arkadaşlar bu yukarıdaki indirim kodu kısmına yazıyorsunuz. Bu kod arkadaşlar özel bir kod. Bu kodu girdiğiniz zaman yüzde otuz ya da yüzde kırklık bir indirim alıyorsunuz. Bu da çok yüksek bir miktar. Diyelim ki arkadaşlar yüz liralık bir şey ödeyeceksiniz. kırk T L'sini bu kod sayesinde ödeyebiliyorsunuz. Geriye kalan altmış kısımlık bir ücreti ödüyorsunuz. Burada zaten o kadar yüksek bir fiyat yok. Benim burada size önereceğim olan şey, e, indirim de geldi bayram için. O yüzden buradan ömür boyu kullanımı seçebilirsiniz. Bunu ilk başta buraya kodu yazıyoruz, uygula diyoruz. Sonra bu bölümdeki, e, alacağınız şeyi seçiyorsunuz. Ben buradan şu anda bir şey seçmiyorum. Benim ilanım olduğu için benim önereceğim size yukarıdaki yetmiş beş T L olanlık. Zaten yüzde kırklık bir ücretini yüzde yirmi şu an tam aklımda değil. Zaten siz görürsünüz. Öyle bir ücret veriyorsunuz. Bu ücreti vermekten de çekinmeyin arkadaşlar. Zaten bu verdiğiniz ücretin kat kat parasını siz birkaç gün içerisinde zaten garanti olarak çıkartabileceksiniz. Ve bu ömür boyunca bu ilanda kalacağı için hiçbir sıkıntı olmayacak. İsterseniz diyelim ki hiç kimse bulamadınız, yüksek bir miktar girdiniz. Bundan diyelim ki bir ay sonra bu şeyi alacak kişi çıkıyor. Siz yine bunun parasını çıkartıyorsunuz. O yüzden burada çok da korkacağınız bir şey yok. Küçük bir miktar ödeyeceksiniz sadece. İndirim kodu kısmını aşağıdaki verdiğim ya da şu anda ekranda da yazıyor olabilir. Ekrandaki yazıyı girip uygula diyorsunuz ve ardından buradaki herhangi bir şeyi satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra arkadaşlar ilanınız verilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi benim ilanım burada.
İlanları satıp satmadığınızı nereden anlayacaksınız? Aşağıda mesajlar bölümü var arkadaşlar. İlan satıldıktan sonra sizlere S M S yoluyla ya da uygulama üzerinden iletişime geçiyorlar. Bu uygulama üzerinden iletişime geçtikleri zaman yukarıda müşteriler bölümü var gördüğünüz gibi. Benim burada üç tane müşterim gözüküyor. Ben ikisine satış yaptım. İkisine satış yaptığımı şu yukarıdaki bölümden anlayabilirsiniz. Toplam kazancınız yüz yirmi altı. Ben bu yüz yirmi altı T L'yi çektim. Ödeme yöntemleri nasıl oluyor derseniz, ertesi günü sabahında size ödemesini veriyorlar. Diyelim ki şu anda saat on dört yirmi dört. Ben bu saatte ilanı koydum. Ee, birisi satın aldı. Ertesi günün sabahında param hesabıma geçmiş oluyor. Ödeme kısmı da çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu sayede arkadaşlar müşterinizle konuşup isterseniz diyelim ki ilanınızda elli T L yazıyor. Müşteriniz karşınıza geldi, sizden ekstra şeyler istedi. Yok ben falla beraber tarot falı da baktıracağım dedi. Buradan siz müşterinizle beraber fiyat belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği de var bunun. Hani ekstra bir fiyat da söyleyebiliyorsunuz. Kişi kabul ederse onaylıyor ve ödeme direkt size geçiyor. Bu şekilde çok kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Destek bölümü de arkadaşlar çok hızlı. Hani herhangi bir takıldığınız bir şey varsa bize ulaşım bölümünden gönderirseniz size on dakika içinde geri yanıt geliyor. Böyle bir güzelliği de var. Mü-, şey, müşterileriyle çok ilgililer. O yüzden bu uygulamayı kullanmanızı çok önemli şekilde tavsiye ederim. Açıklama kısmında linki mevcut zaten. Kodu da yazmayı unutmayın. Sizlere gerçekten çok yüksek bir miktarda, e, indirim sunuyor. Bunu da kaçırmayın derim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu öğrettiklerim için de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.